Merhaba arkadaşlar, bugün annemle börek bir şey kurabiye yapacağız.
Bugün sizlerle beraber susamlı ve haşhaşlı kurabiye yapacağız.
Evet.
Kurabiyemiz için yarım su bardağı susam ve yarım su bardağı haşhaşımızı beş altı dakika boyunca kavuracağız.
Susam.
Kurabiyemizin hamuru için bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarımşar paket kabartma tozu ve vanilya, bir çay bardağı pudra şekeri, yüz yirmi beş gram margarin veya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve iki buçuk su bardağı da unumuz var. Unumuzu azar azar ekleyeceğim ben. Yumuşak, elde yapışmayan bir hamur eldesi, elde edesiye kadar. Hamurumuz hazır. Hamurumuza son olarak kavurduğumuz haşhaşımızı ve susamımızı ekliyoruz. Hamurumuzu hazırladık. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarladıktan sonra yüz yetmiş derece otuz dakika kadar pişireceğiz.
Ben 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 küçük yapayım ki ben benim ellerim için küçük.
Tamam, sen küçük yap çünkü senin ellerin çok küçük. Senin yaptıklarını buraya koyalım mı? Ayrı olsun seninkiler. Heh. Aferin.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Pişince daha güzel olacak.
Evet.
Biraz daha büyütür müsün onları sen? Çok küçük yaptın öbürkünü. Onu biraz daha büyüt. Yanar yoksa onlar.
Bak benim büyüklüğüme.
Hmm, biraz daha böyle sık avucunda. Sık. Tamam mı? Bir sık, biraz daha sık. Birleşsin iyice bak. Heh, aferin, sık sık, birazcık daha sık. Şimdi yuvarla bakalım.
Benim, benim ha şu iki, ikisi de var ya, onlar da yanmayacak.
Yağmacık.
Çünkü onlar da öyle oldu.
Sık birazcık avucunda hamuru. Hı.
Hmm, yağlı gibi oldu yine ama çok güzel kokuyor. Hı hı.
Güzel mi kokuyor?
İlk defa mutfakta şey yapıyorum. Şey, hani bunlar var ya, bunlarla oynuyorum.
Bunlarla oynamıyorsun. Kurabiye yapıyoruz.
Evet. Kurabiye şeyini böyle böyle olur ama biz değişik.
Yok, bu yuvarlak kurabiye.
Evet. Biz değişik değişik kurabiyeler yapıyoruz. Yani yuvarlak kurabiye. Şunu biraz daha yuvarlayacağım. Bu olmamış.
Çok oynama ama.
Sen çok yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Çok. Neden yapıyorsun çok?
Çok yapmıyorum annem. Hamur bitsin diye yapıyorum ben.
Evet.
Oo, düşürme yerden. Çok büyük oldu yalnız o seninkisi.
Sen bu. Ama. Ah. Büyük, büyük yapanlar sen küçült. Ben de çok yaptım, sen de çok.
Sen o elindekini çok küçük yapmışsın.
Anne bana yer bırakır mısın?
Ben sana yer açarım şimdi, sen yap.
Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar.
Evet, kurabiyelerimiz pişti, hazır.
Benim, benim buradaki bir, annemlerindeki burada. Benim de benimki.
Al, yiyebilirsin kendi yaptığını. İsmail'inkiler tek lokmalık oldu. Nasıl olmuş? Hı? Gösterelim. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Hepimize afiyet olsun.
Görüşürüz, sen çocuklarını da yaptım.
Tamam.